Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'da ikinci videomu çekeceğiz. Çok yaratıcı bir video olacak. Çantamda ne var videosu çekeceğiz. Şimdi dersten çıktık. Böyle yeşillik bir yerlere geldik. Orada benim çantamı kurcuklayacağız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şimdi biraz size soğuğumuzu göstermek için azıcık giyinik başladım videoya. Şimdi soyunabilirim. O zaman çantamdan başlayalım. Çantamı geçen sene yazın almıştım. Bu çıktığımız yaz değil, ondan önceki yaz aldım. yüz altmış lira mı neydi? Şimdi kesin değildir. Smart Bags. E, akıllı bir çanta. E, çantamın burasında şey var. Bozuk para cüzdanı ama bu bu çantanın değil. Başka bir çantanındı. Ben bunu buraya koydum. Burada anahtarlık var. Ben kazanmadım. Arkadaşım çorladı. Poligon anahtarlığı. Bir tane burada olmaması gereken bir kolye var. Ve asıl olması gereken şeyler var. Bozuk paralar. Kilit var. Çok anlamlıymış gibi duruyor ama sadece geçen <laughs> seneki önlük dolabımın kilidi. Şimdi büyük yerden başlayalım. Büyük yerde bir tane BİM'den aldığım prenseslere layık tükenmez kalemim var. Ay bunlar inşallah düşmez. Sonra iPad kullanıyorum. Onun şarj aleti var. Termosum var. İçinde de kahvem var. Gözlüğüm var. Hayır, bu gözlük değil, bu gözlük kutusu. Gözlük kutum var. Gözlüğümü az önce çıkardım. İçi boş. Geçen gözlük aldım kendime. Aldıktan sonra dedim ki artık tam bir çantamda ne var videosu çekebilirim. Çekmek için almadım gözlüğü, ihtiyacım vardı. Meyve suyu var. Sabah yemekhaneden aldım. Çok iğrenç bir meyve suyu olduğu için bunu içmek yerine çay içtim. Meyve suyunu ne yapacağım bilmiyorum. Ee, kitap var. Hayretler içindeyim. Biraz okumuşum. Çok hızlı gidiyorum. Keşke biraz bir şeyler anlatsam. Bir tane defter var. Çantamdaki tek defter, böyle renkli sayfaları falan var. Çok çalıştım notu var içinde, farma notu. Bu defteri de on ikinci sınıfta üniversite gezisine gittiğimizde vermişlerdi. O günden beri çok not alan birisi olduğum için bitmiş. Şaka, bitmemiş. Sonra iPad'im var. Eğer iPad videosu çekmemi isterseniz yorumlara yazmanız yeterli. Çekerim ama nasıl çalıştığımı çekmemi isterseniz onu çekemeyebilirim. Çünkü tam olarak ben de nasıl çalıştığımı bilmiyorum. Ama öğrenirim <laughs> çekmek için. Efendime söyleyeyim.
Blistex var. Geçen sene Roaccutane kullandım. O zamandan beri kullandığım lip balm bu. Şimdi bu lip balm çantasından çıkan herkes dudağına sürdüğü için benim de sürmem lazım. Güneş kremi var. Bunu sürmeyeceğim. Ama bu da işte Roaccutane'dan kalma. Bir de şurada hı, buldum. Maske ve maske çantası var. Maske çantasının içinde değil maske. Dışarıdaymış. Hala arada bir sınıfta hapşuran, öksüren olursa geçiriyorum. Şimdi çantamın büyük gözünü kapatmışım. Bitti. Gördüğünüz üzere içinde hiçbir şey yok. Bir de şurada anahtar şeyi var ama henüz bir evim olmadığı için buraya bir anahtar takamıyorum. Bu kadar. Şimdi bu en küçük gözünde şaşırdınız mı çöp var. Bir tane peçete. Bu çöp değil. Bu temiz peçete aslında. Şey var. Bu çöp. Ee, hastane barkodu. Ve şeker. Bu şeker çok önemli. Biz bazen işte birbirimizden kan falan alıyoruz. O zaman işte e, arkadaşlarımız bayılıyor. Onlar bayıldığında hemen açıyoruz ve ayılıyorlar. Bu gözde de cüzdanım var. Cüzdanımın en ön kısmında öğrenci kartım var. Böyle. Burada da İzmir'im kart var. İzmir'i özlediğim zaman çıkarıp bakmak için koydum. Burada da cüzdanda ne olursa o var. Eğer çok isterseniz cüzdan <laughs> Eğer çok isterseniz cüzdanımda ne var videosu da çekebilirim. Ama bu video çok uzun olmasın diye çekmiyorum. Şimdi burada bir takım bakım şeyleri var. Peçetem, şey, çantamda ne var videolarının olmazsa olmazı. Ha bu arada videonun en başında söylemeyi unuttum. Çantamı direkt okuldan geldim. Bakın hiç içine hiç özellikle bir şey koymadan çekiyorum. Bunu özellikle koydum ama bir hafta önceden koydum. Bunu özellikle koymadım. Islak mendil. Bir ıslak mendil daha. Sonra geçen farmasi kadını olduğum için bir tane makyaja başlangıç seti aldım. Orada böyle fondöten testerları verdiler. Neden çantamda en ufak bir fikrim yok ama belki okuldan düğüne falan gitmek isterim. Fondöten sürmek isterim. O yüzden çantamda var. Diş macunu ve onun bir işe yaraması için diş fırçası. Ruj. Keşke videodan önce de sürseydim. Bir tane daha ruj. İki tane varmış. İkisini de sürmemişim.
Birisini <laughs> arkadaşımdan çorladım. Kaş maskaram. İki tane, birini bugün vermek.
Ama gülünce.
Kameramanım çok profesyonel olduğu için videoyu kesmek zorunda kaldık. Gülüyordu arkadan. Maskaranın diğer sahibi. <laughs> İki tane kaş maskaram var. Birini arkadaşımdan çorlamışım yanlışlıkla. İşte vermek için getirdim yanımda. Efendime söyleyeyim, göz kalemi. Geçen heves edip iki gün sürdüm, sonra bıraktım. Aa, bir dakika, burada olması gereken bir şey yok da. Ne yaptım? Heh, yanlış yere koymuşum. Buradan çıkmış gibi düşünün. El kremi. Farmasi yine. Çünkü farmasi kadını oldum. Ee, yine bir tester. Bir el kremi daha. Bu şey, Arko'nun büyük el kreminden. Daha farmasi kadını olmadan önce, o zaman farmasi el kremim yoktu. Böyle küçük koydum kendime. Bu da yüz nemlendirici. Bunu da işte büyük şeyden <laughs> buraya sıktım. Çünkü büyüğü yanımda taşımak amelelik gibi geldi. Neden yanımda taşımam gerekiyor? Çünkü burası Uşak ve kuruyor. Efendime söyleyeyim, son olarak her çantanın olmazsa olmazı cımbız çıkıyor çantamdan. Bunu da neden çantamda hemen anlatayım. Geçen bir hafta oldu mu olmadı mı emin değilim. Kuaföre gittim. Kuaföre giderken cımbızımı, makasımı falan yanımda götürüyorum. Sonra tabii bunu çantamdan çıkarmam gerekiyor o gün. İşim bitti. Çantamdan çıkarırken aklıma bir şey geldi. Bir gün arkadaşım benden cımbız istemişti okulda. Eline diken batmış. Ben çantamdan çıkarırken cımbıza baktım ve dedim ki bu çantamda dursun. Belki bir kere daha birinin eline cımbız batar da onu <laughs> oradan çıkarmak için, pardon, birinin eline diken batar da onu oradan çıkarmak için cımbız gerekir. O yüzden artık yanımda cımbız da taşıyorum. Burası da bitmiş. Şimdi burası ilaç gözü. Parol var. Yemişim. Ee, B on iki vitamini var. Bunu da keşke yesem parol kadar ama <laughs> sürekli unutuyorum içmeyi. Bugün içtim neyse ki. Majezik var, yine bir ağrı kesici. Dideral var, anksiyete ilacı. Şurada arkadaşımdan aldığım ve asla vermediğim ağrı kesici krem var. Aslında çöpe mi atsam? Çünkü son kullanma tarihi de geçmişti ama. Bir de yara bandım var. Migros yara bandı. Kimseye tavsiye etmiyorum. Dokusu çok kötü. Geçen parmağım kesildi. Bantladım. Sonra e, kanaması yani önemli olmadı o kadar da çıkardım. Çünkü dokusu çok kötü. Nasıl doku? İşte bu yapan dokudan. <laughs> Çok kötü. O yüzden bu yara bandını almayın. Gidin kendinize sanita bant falan alın. Sonra şu yanları vardı. Burada maske şeysi var. Burada da kolonya var.
Çantamı tamamen boşalttık. Evet arkadaşlarım, ben bu videoyu çekmeyi çok uzun zamandır istiyorum. Ta ki ne zaman ilk YouTube'da çantamda ne var videosu izledim. O günden beri sürekli canım sıkıldığında, bir şey izlemek istediğimde, hayır o kadar da değil. Ama ne izleyeceğimi bulamadığımda çantamda ne var videosu açıp izliyorum. Ben çok keyif alıyorum izlerken. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır, almışsınızdır. Ben çekerken de çok keyif aldım. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah üçüncü videom çok daha yaratıcı bir video olur. Sizi seviyorum. Bay bay. Niye yaklaştın?
Görünmüyor.
Ne?
Görünmüyor.
Bu mu?
Evet.
Bir daha göstereyim mi?
Göster.
Cüzdanım.